Geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde köy pastası yapacağım. Torunlarım istediği için epeyle Arda istedi. Şimdi malzemelerimiz. Hepsi oda sıcaklığında. Bir bardak yoğurdumuz var, bir bardak şekerimiz var, bir bardak yağımız var, 3 tane yumurtamız var, bir de bir yumurtanın akı var sevgili takipçilerim. Burada da kabartma tozumuz var bir tane. Burada da 5 bardak unumuz var. Bakalım kaç bardak unumuz gidecek sevgili takipçilerim. Şimdi tasımızı alıyorum. Ellerimi de önceden yıkanmışım. Şimdi tasımızı alıyorum. Malzemelerimizi katacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yoğurdumuzu da dökelim sevgili takipçilerim. Oda sıcaklığında yoğurdumuzda bir bardak. Şekerimizi de dökelim. Bunları bu güzelce çırpayım. İkisini de. Götürdü mü buradan şeyi? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Biraz yoğurdumuz kalksın. Sobanın dibine koydum. Suyu çekilmiş, katılaşmış. Şekerimizi iyice çırpalım ki hani şeyin pastanın içinden çıkmasın sevgili takipçilerim, güzel olsun. Şimdi yağımızı katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim yağımıza da. Bir bardak da yedekte unumuz var. Bakalım kaç bardak unumuz gidecek. Ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Şimdi yumurtamızı da katıyorum. Bunları bir güzelce çırpalım. Ondan sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Şimdi unumuzu katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen kontrollü ekleyelim. Vanilyamızı da üzerinden dökelim. Vanilya dedim, kabartma tozu yanlış söyledim. Aha. Şimdi birazcık spatula ile karıştıralım. Ondan sonra eline yoğuracağım sevgili takipçilerim. Çok güzel köy pastası oluyor. Torunlarım istedi, o yüzden yapıyorum. Sevgili takipçilerim, ne yapalım? Bir de çocukların sözü olsun. Hep bizim istediğimiz olmasın. Bir de çocukların istediği olsun.
Güzel bir kıvamlı hamur elde edeceğim. Çok güzel. Bunu da dökelim içine. Azar azar dökelim ki sert olur, yumuşak olur. Bunu da katalım. Hepsini kattım, bakalım sert mi olacak, yumuşak mı olacak. İnşallah yumuşak olur. Orada yedekte bardakta unumuz var. Onu da koyarım. Şimdi eline yoğuracağım sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Eline yoğurmaya başlayalım. Azıcık bundan yine dökelim, yumuşaktır. Ununa göre değişebilir. Ben mesela 5 bardak un eledim. Ayrıyeten bir yedek bir bardak daha eledim. Ununa göre de değişebilir sevgili takipçilerim. Güzel bir kıvamlı hamur elde edeceğim. Azıcık daha dökelim. Çünkü yumuşaktır. Belki bu bardakta hep alır içine hamurumuzu. Şu kadar kaldı. Dur bakalım. Bunu da belki alır, belki almaz. Çünkü bir yumurtamızın beyazı fazlaydı. Hani sarısını yüzüne vuracağım diye, beyaz da zebil olmasın diye beyazı da içine kattım sevgili takipçilerim. Bunu da katıyorum. Oldu 6 bardak unumuz. İyice çırpalım. Şimdi hamurumuzu yoğurduk sevgili takipçilerim. Şimdi bu biraz azıcık dursun. Ben ellerimi yıkanacağım. Tepsimi hazırlayacağım. Ondan sonra görüşürüz. Zaten buna mayalamak yok. Şimdi birer mandalina büyüklüğünde alıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Pastalarımızı yapalım. Azıcık elimi şuradan birazcık unladayım.
Biraz mandalina büyüklüğünde, fazla büyük değil. Ben küçük yapmayı zaten sevmiyorum sevgili takipçilerim. Şöyle eline yapıyoruz ki hani güzel kabarsın ve memlekette hep şeyle açardık, oklavayla açardık. Füsüsle keserdik. O fırınlarda, köy fırınlarında pişerdi. Böyle fırınlarda pişmezdi. Şimdi ben birazcık ele yapışan hamur yoğurdum. 6 bardakta unumuz gitti sevgili takipçilerim. Ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi yapıyorum sevgili takipçilerim. Şöyle hafifçe elimi vuruyorum. Fazla yani şey yapmıyorum. Memleket hep oklavayla açardık, füsüsle doğrardık. O köy fırınlarında pişerdi. Çok da güzel olur diyor.
Füsüs ne Emriye Hanım?
Şöyle bir kapakla ona füsüs derler. Hususi pastalar için var o kapaklarda. O yüzden kapaklarla yapardık.
Bu pastayı kim istemişti?
Bu pastayı Efe'yle Arda istedi. Ben onlar için yapıyorum.
Efe böyle şeyler yemez ki.
Efe istedi. Dün dedi ki hep dedi babaanne dedi sen şey yapıyorsun bir de pasta yap dedi. Yani poğaça yapıyorsun, kete yapıyorsun, katmer yapıyorsun dedi. Bir de dedi pasta yap babaanne de biz de pasta yiyelim dedi.
O başka pasta işlemiştir bence.
Tamam dedim Efe, ben de senin için yaparım. Arda da istedi, o da istedi. İkisi de istedi. O yüzden ben de pasta yapıyorum sevgili takipçilerim. Şöyle yuvarlıyorum. Şöyle de hafif de üzerine bastırıyorum. Oturmada yapıyorum çünkü biraz rahatsızım. O yüzden oturmada yapıyorum. Çok bakalım belki güzel ola. Köylerde yaptığımız gibi güzel ola. Bir video, iki tane videom var pasta yapmışım. Çok güzel onlar kabardılar. Bunları bakın bu nasıl kabaracak. İnşallah bu da güzel kabarır. Şimdi yaptım, bitirdim sevgili takipçilerim. Yumurtasını sürerken görüşürüz. Şimdi yumurtasını sürüyorum sevgili takipçilerim. Azıcık yumurtanın içine de bir kaşık süt kattım. Azıcık da bir kaşık da şey kattım. Yağ, sıvı yağ. Yani sulansın diye yumurta, bir yumurta yetmez. Küçük yumurtalar.
Leziz mi olacak?
Leziz çok, hem de nasıl Ahmet, çok güzel olacak. Çok. Babaannen yaptığı her şey güzeldir Ahmet, hiç çirkin bir şey yoktur.
Şef misiniz siz?
Ha?
Şef misin sen?
He, şefim ya. Şeflere nereden ulaşacağız biz Ahmet? Şefler başka, biz başka. Şefler onlar şef olmuşlar, okumuşlar, yemek yapmışlar, tatlılar yapmışlar. Onlar şef. Biz de okuyup bir şey almamız lazım. Kart almamız lazım ki şef olak.
Durduralım.
Durdur Ahmet. Şimdi yumurtasını sürdüm. Önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, pastalarımız çok güzel oldu. Çok da kabardılar maşallah maşallah. Çok muhteşem oldu. Muhteşem muhteşem. Pastalarımız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Haydi hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Başka videolarda görüşmek üzere.